Kolaysa niye beceremiyoruz? Kaçıncı şeyimiz anasını satayım.
Dört kişiyiz çünkü amına koyayım.
Dört kişi, dört gerizekalı.
Bir şey diyeceğim Yoze. Sen yakalandın ya.
Hı. Hı hı.
Adam kapıya yaklaştı, o an senin şey tüpek duydu değil mi?
Aa, beni tutukladı direkt ya.
Sen ben kapıyı kapattım yanlışlıkla. Oradan geleceğini zannetmiyorum. Muhtemelen orada şüphelenmiştir. İlk başta kapı açıktı ama sonra geri dönerken...
Ankara'da dönüştü birdenbire. Çok garip hissettim.
Ah, hayır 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 hayır.
<laughs>
Yasin birdenbire Ankara'ya dönüştü. Çok gergin hissettim kendimi.
<chuckles>
Ne bileyim anasını satayım, bu de bana info vermiyor ki.
Ne oldu lan?
Ha evet. Tamam tamam.
Öldür bana ne? Lan kafasına. Sustur şunu.
Evet evet. Aha Allah evet. Lan.
Hello? Yeah, I just wanted to say, uh, did you know that a person can bleed to death in less than twenty seconds?
O kim lan? Aa anladım. Lan!
Oğlum bunu burada mı bırakacağız?
Evet.
Oh, that's not weird.
Nerede o polis?
Sağda sağda. Ben de açacağım işte şeyi. Odayı.
Buraya birisi giriyor mu?
Polis nerede ana? Kamera koruyor.
<chuckles>
Oğlum polis yok.
<laughs> Bana polisim.
<chuckles>
Polis geliyor.
Polis nerede geliyor? Ben mi gireyim? Yapayım mı? Ya, sen mi gittin? Ne yap?
Yo.
Aa zorda açmışım ben bunu.
Aa, yardım et.
Okey.
Yasin po- al polis al.
<laughs> Abim kaybolmuşum. Annemi bulamıyorum.
Sakin. Kim araştırdı oğlum?
Yatağımı bulamıyorum da seninkini <laughs> kullanabilir miyim? Polis bey yatağımı bulamıyorum.
Paralar o.
Bana para bırakmadın mı lan?
What did I just hear?
Yok.
Aa kamera buraya bakmıyorsa gelebilir miyim size?
Bunlar bize mi? Evet.
Abi kamera o piç kuma tarafı.
<chuckles>
I don't like the sound of that.
Ne oldu lan?
Power room dedi, switch'i değiştirdiniz odamı.
Baksana bir yüzüne o.
Switch'i açtınız mı bu arada?
Evet.
Açmadık.
O bunu açtık ya. Bunu bak.
Emin misin?
Bunu.
Şalteri diyor.
Bunu bunu.
Doğru şalteri çevirmeye gidiyor.
Bunu bunu.
Ha, onu açtık evet.
Bunu açtık.
Tekrar deneyeceğim abi.
<laughs> Neyimiz kaldı abi bizim?
Şunu hızlı bir şekilde açabiliyorum. Kamera nerede? Kamera şurada var.
Ünleme gitsek.
Bir
Ünlemde ne var?
Ünleme gitsenize bir. Aa, loud yapıyoruz galiba.
Pardon. Ee, yanlış yaptım.
What?
Evet.
Ben de mouse bozuldu arkadaşlar.
Yasin kırmızı kartı sen gitsene bu sefer.
Ha, hadi bakalım. Sonunda. Şaka mı yapıyorsun lan yoksa?
<laughs> Yok ciddiyim.
Nerede lan o kırmızı kart? E, Kai gitti koştu aldı her şey lan.
Lan kırmızı kartı gitsene sen.
Kim?
Oğlum dedim ya Yasin git kırmızı kartı al diye.
Ya gidiyorum ne olursa olsun. Merhaba.
Ne yapıyorsun abi?
Aa polis var. Lan oğlum bak benim belama sokma. Lan nerede o kırmızı kart bilmiyorum ki.
<laughs> Ya beni izlemedin mi oğlum?
Ya oğlum ben seni istemiyorum ki, ben oyunda tıklıyorum.
Ey.
Şuradan çıksana.
Ee, güvenlik devre dışı bırakılıyor.
Koy sola doğru.
Let's go. Hadi.
Ay aman
Hayır hayır hayır.
Biri yakalandı.
Kim?
Aa, abi Foxy niye buradasın?
Yakalanmasına izin verin.
Kart sende.
Tamam yukarı nasıl çıkacağım?
Ekrana gelin. Ekrana gelin.
Gel bana bana gel bana gel.
Aa.
Ekrana gelin.
Bana gel bana gel.
Foxy.
Viyoze.
Kay kayıya git, kayıya
Tamam.
Ekrana bak bir.
git.
Kayı nerede?
Viyoze.
Bana gel
Ha.
Ekrana
bana gel.
Çık şuradan.
bak bir. E, şu var ya.
Ay. Aynen.
Şunu alın.
Yes.
F'ye bas.
Göre.
Okey.
La gir.
M- mavinin hiçbir işlevi yok ya.
Ne oluyor?
Ya gir artık gir.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Ben bir şey mi yaptım?
Restart abi. Yok s- sivil panikledi. Gir. Restart.
Bir şey soracağım.
What the fuck?
Alttaki a- e, ölüyü
Kasanın içine geldim.
sakladınız mı?
Neyi?
Kırmızı oda nerede bu arada ya?
Ney?
Ha siz öldürdüklerinizi saklıyor musunuz bu arada?
Evet. <laughs> Hayır biraz sinirli. Ne yapıyorsun Foxy?
Hiç.
<laughs>
Lan ya.
Dur şuraya bir tane sili koyayım. Kapıyı açayım da bari. Ka- po- polis gelsin.
Burada yoksun. Neredesin amına koyduğum?
Yayın yapmam bir şey gerek var mı?
otuz bir çeksen yeter.
Ay otuz bire sıçayım ya, en nefret ettiğim şey.
Niye çekmiyor mu hiç?
İftira. Geliyor da amına koyayım ya senin. Tamam mı?
Ben tuvalete geldim burada.
Motherfucker lan.
Abi nasıl oluyor?
Ben aynı yükleme ben aynı ben aynı oyunu elli kere oynamaktan sıkılmadım.
Ben de anlamıyorum ki. Ben gittim o mavi düğmeye şeye bastım.
Aynı yükleme ekranı elli kere görmekten sıkıldım arkadaşlar lütfen.
<laughs> Gerçekten.
Abi bir şey yapsak ya, hepimiz aynı yerde aynı anda aynı şeyleri yapıyoruz. Dördümüz dolaşalım.
Bence de çok mantıklı.
Çok kötü, çok kötü. O kadar kötü bir fikir ki.
<laughs> Çok
Bence de
Niye?
mantıklı.
çok.
Bilirim size.
Abi stealth iki kişilik stealth opsiyonel diye.
Öyle.
Ya oyun dört kişilik.
Şimdi ha, hep beraber gidiyoruz. Arkadaşlar beni takip edin. Beni takip edin.
Yok.
Hep beraber. <laughs> Hep beraber. Yasin nerede?
Yok.
Ha.
Ya, ciddi misiniz bu arada?
Evet. Hep beraber.
Hadi.
Valla ben hayatımda hiç yakalanmadım söyleyeyim.
Sağ yapın önce, sağ yapın önce.
Ben de yakalandım.
Şey yapın. E, şalteri yapın önce bence.
Yok, hep beraber gideceğiz.
Hadi beyler yaptık. Yaptık bitti. Senin tipini sıçayım memur.
Ani Meksika.
Aç Cayıcım kapıyı.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz ya?
<laughs>
Ee, tam olarak ne yaptık? Dert aşağı geçiyoruz.
Beyler yaraydık yaraydık.
Yara yedik.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Beyler demek ki hep beraber gitmiyormuşuz. Burada anladık değil mi?
Bence de.
Ben
Ne?
Paralı şey boyaları almak değiyor mu?
Hiçbir şey vermiyorlar da yani şey. Zorunlu. Şey zorluğa göre aslında.
Hmm. Ya abi ya Yasin.
Ya beyler kapıyı kim açık bıraktı? Ne ya sen kapıyı ben mi, ben mi açık bıraktım anasını satayım?
Ha gel al gel al gel al gel al gel al gel al.
Abi
Kırmızı kartı.
sizde kırmızı kart.
Evet gel al.
Bir dakika.
Gelemiyorum oraya.
Şey olayını bir inc- çok merak ettim.
Heh.
Arkamda çanta var şu anda. yedi bin yüz altmış sekizi de deneyebilirsiniz.
Bizde dokuz ve sekiz var sadece. dokuz sekiz sıfır.
O zaman sıfır dokuz yüz seksen. yüz on sekiz seksen seksen.
Evet, I can't be here. Take me out. Abi Cai <laughs> adam unuttu beni amına koyayım.
E, nasıl yani?
Yakalandım. Dışarı çıkartacaktı beni. Cai orada bir şey yaptı. Beni bıraktı, koşmaya başladı ona doğru.
A D H D.
Biz biz bu ekip gerçekten soyguna çıksak ne olur acaba?
Siyasetçi oluruz amına koyayım. Deneyim yok abi, deneyim.
Plunder.
<laughs>
Hiç P D iki oynamamışsınız.
Oo. O bravo.
Asıl şeyiniz bu.
Aynen. Asıl sıkıntı o.
Sıkıntınız bu. İlk bir on saat şey, ilk bir yüz saat şey
Ne?
oynamanız lazım.
Yok ebeninki.
P D iki oynamanız lazım.
Bakayım B D ikide kaç saatim varmış.
Kaç saatin var? Senin üç yüz saat oynaman lazım.
yirmi. Ya, ha. iki yüz, iki yüz seksen saat açığım var.
Ya bak görüyor görüyor.
Gerçekten bu arada
Kapıyı açık bırakıyorsunuz, görüyor adam onu.
Ya bilerek yapıyoruz, bilerek bilerek.
bu, bu, bu olay bu arada aşırı komik ya.
Ne
G G's.
Harit soydu çıktı amına koyacağım ya.
G G's.
<laughs>
Hadi sikti attı, sikti attı amına koyayım adam.
Kaç? on seviye oldum. Çilingir dört oldum. Ç- ç- Çilingir beş olmuşum.
Ha- Hari adam lazım mı?
dört buçuk mu? Aa.
Hayır, kim atmamızı istersin?
on üç dakika sürmüş lan bütün heist.
Kime atalım abi?
Kim atalım hadi?
Abi kırk sekiz bin. Hiç kimseye atmaya gerek yok biliyor musunuz?
<laughs> Ben
Siz kendiniz eğlenin.
<laughs> Ha, Hari geleyim hari. <laughs> Hari invite.
Siz ke-, siz kendiniz eğlenin ya.
Hari invite at hadi.
Yok gerek yok, gerek yok.
Invite at invite.
Yok yok. Siz bu
Aha
Bak paralar
şekilde.
kırmızı kart burada gördüm.
boyanmaz bu sefer.
Siz vallahi mükemmel bir ekip oldunuz biliyor musunuz mu?
<laughs> Ya. Ya siz ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Alacaktım. İlk defa kırmızı kart alacaktım birisinden o yüzden.
Polis geliyor, haberiniz olsun.
Polisi de kafasına sıçın mal gibi A F K duruyor.
Sigortayı atıyorum. Geliyorum tam şeyin önüne. Kasanın önüne. Hop.
Buraya mı?
Fail.
Unlucky, unlucky.
Her seferinde ya.
Abi buna halk dilinde biz bir şey diyoruz.
Ha, ne diyoruz ustam?
Unlucky.
Kapadı mı kapıyı? Kapıyı geleyim mi? Kaçıyor birisi.
Hayır, ben, beni bilmiyorsun.
Namlu.
Beni bilmiyorsun. Hayır bilemezsin beni. Beni bilmemen lazım.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu, salma, öldür onu.
Hı. Abi polise ne yaptınız?
Beyler.
Oğlum ne oluyor burada? <laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Ya abi sikeceğim ya.
Beyler beni tutukladı ama öyle bir boktan yere tutukladı ki.
Ya. <laughs>
Hoşça kal. Sen de
Beni
Tamam, benim işim bitti.
şunu açayım.
Hello.
Benim işim bitemiyor şu an.
Abi bu arada
Uzadı biraz.
Niye?
Garden gitmesini bekliyorum.
<laughs> Ulan yarın ünlü olacağım.
Nasıl abi? Suite'im?
Harika.
Bir daha olmasın falan diyormuş.
<laughs> Ahmet Spor. <laughs> Gitti gitti.
Şimdi bunu en büyük zorlukta şey yapma zamanı. Var mısınız benimle?
Harikasın abi. Ya bir yap.
Varım abi. Varım abi, sikeceğim yeter ya.
ne oldu gene?
<laughs>
<laughs> Ya yeter. Varım ya.
Nasıl yakalandınız?
Al beni ya.